Evet hadi bakayım.
Susturdum buradan.
Bak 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 bak. Buraya bak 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 sen. Sen. <laughs> Selim masum gelirse Selo'yu kandıracağım. Hırsızım diyeceğim. Oy ben dedektifim. Bak buraya gelin.
Kart görürseniz bana verin.
Şuradan bakın rollerinize. Şuradan bakın. Dedektif etrafını inceleyerek hainleri ifşa etmeye yardımcı ol. Suçların kim olduğunu tespit etmeni kolaylaştıracak. Gerekli bilgileri elde etmek için hain sandıklarını aç. Cesetleri soruştur ve tuzakları boz. Uy. Sandık açabiliyor. Sandık açabiliyor.
Oldu.
Ha.
Okey.
10 benzin görev.
10 benzin mi? Başka bir şey istemiyor mu?
Yok.
Başka bir şey yok.
Ha bu daha kolay işte bak ya. Bu bir tane istiyor. Tamam.
Rolün ne Suat?
Taş nerede?
Taş yok.
Büyücü.
İlk önce taş ve odun kırın arkadaşlar.
Büyücü olabilir, ben söyle.
<laughs> Taşlar nerede takım?
Taş yok oyunda. Ha burada gel.
O taş. Arkadaşlar bu taş kavga çıkarır.
Lan!
<laughs>
Ya. Aldılar ya.
O bana iki attı, ben sana geçeceğim.
Git oğlum git lan git lan.
Ben sana bir tane
Tamam. Şimdi arkadaşlar orak yapıyoruz. Şimdi bakın bu oyun 30 dakika.
Taş nerede var? Taş.
Bu oyun 30 dakika abi. Bu oyuna iyi bir organize olmamız lazım sevgili takımdaşlar.
Olur ama ben taş bulamadım ya.
Taş bulamadın abi. Gel abi, gel abi, gel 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 abi, gel abi.
Burada var Mehmet abi, gel gel. Burada var abi, gel.
Bu ne abi?
Ha. Bilmem. Ne bu? Ne bu? Ne o Suat?
Oyundan mı düştü acaba?
Mehmet abi gel, bir tane var burada, gel.
Oyundan mı düştü o? Prime oyundan düştü herhalde.
Ha, geyik dövüyordu onu. Geyik dövüyordu.
<laughs> Yeye mi öldü?
Ama bir iki tane tokat yedi sonra kaçtı, ölmemişti.
Suat bana saldırdı Suat.
Kim?
Vuralım İbo'ya.
İbo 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 zor kaçtım. Bir canım var.
Ya arkadaşlar bakın daha oyunun
Yalan konuşma ya. Yalan konuşuyor ya.
başından ortalık karıştı.
Yalan konuşuyor ya.
Şimdi ASK Mehmet abi. Takım.
Yalan konuşuyor.
Geldim.
İbrahim, Berkay siz de gelin. Bak burada görev paylaşımı yapalım. Hemen bölünelim ya.
Ben İbrahim'le gezmem. Ben İbrahim'le gezmem.
Tamam. İbrahim, ben, İbrahim, ben, Jasfield o zaman.
Selon'u
Mehmet abi siz diğer gruba gidin abi. Gel Jasfield bizde.
Mr. Prime'i kim öldürdü?
Dur geliyorum.
Onu geyik öldürdü ya.
Bir tane balta yapayım.
Geyiği bloklayın şuradan, eve giremesin.
Kalbi nerede?
Kalbi.
Şey o sanırım oyundan düştü.
Ben bilim adamıyım. Nerede kalbi?
Bende, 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 bende.
Suat bu tarafa gel.
Ver ver ver.
Al kardeşim. Hadi gidelim.
Nerede?
Yerde yerde burada.
Attım attım, yere attım.
Berkay.
Kim dedik? Jasfield'la şey bizde. İbrahim bizde. Siz dönün dönün Berkay. Gelin takım.
Geri aç. Geri açalım gel. Ben de kim geliyorsa ANSK.
İbrahim saldırıyor bak size.
Mehmet abi gel.
İbrahim saldırıyor.
Tamam abi, İbrahim'i hallederiz.
Yo benim öyle huylarım yok abi.
Tamam. Selo da geliyor. Selo sen niye geliyorsun?
Öyle huylarım.
Bana bakayım ya.
<laughs> Suat kendisini içeri ya.
Takım bana güveniyor musun?
Gel gel Selo gel.
Gel buraya.
Hı?
Gel buraya. Takım bana güveniyor musunuz?
Gel gel.
Bana güveniyor musunuz?
Suat kesin bizi kesecek. Evet.
Devam edelim.
Hayda.
Açamıyorum ben sandığı.
Bir de ben deneyeyim.
Evet.
<laughs> Ben açamıyorum.
E'ye basacaktın Suat.
Oo, telsiz var burada. Gel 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 gel.
Bana sal.
Bir tanesini ben alayım ya.
Hayır hayır öyle değil yani. Saldırırken bana saldır. İki kişi olursa.
Burada bir telsiz var.
Ha tamam.
Takım biriniz alın. İbrahim sen niye bir yavaş davrandın telsiz alırken?
Yemek kesiyordum.
Buradan yol yok. Gelin.
Hocam.
<laughs> Takım burada yol yok. Açılmış sandığa bakabiliyorum. Tamam.
Suat hainsen sana şöyle bir şey göstereyim bak. Bak bir buraya be. Bunu görüyor musun bak? Yani haberiniz olsun. Saldırmaya çekiyorsanız çekerim silahı.
Sen bizi tehdit mi? Bak 3 kişiyiz biz burada ha. Biz 3 kişiyiz, haberin olsun.
Yani
İbrahim sanki bizi kesecekmiş gibi ama.
Gel takım gel. Ya bu Selo ile İbrahim duo olup Selo sonradan gelmiş olabilir. Takım kaç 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 kaç. <laughs>
Hayır.
Bunu el birliğiyle dövebiliriz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Döveriz.
Etini alırız en azından.
Bak bana sal, ben bile döverim ona.
Tamam İbrahim sen ayıyı zapt et kardeşim. Biz de sandığı açalım. Gel takım. Gel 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 gel.
İbrahim tek saldırıyor ama.
Sal sal Just sal. Birbirimizi saldırırız ya.
Tamam. Benzinler, sadece benzinler. Selo sen niye benzin almıyorsun?
alır.
Çekilin lan. Lan çekilin lan. Tamam. Kaç benzin çıktı?
Burada anakartlar var.
Kaç benzin çıktı?
Bende hiç yok.
Oyda.
Bende de yok.
Nasıl ya? Bende 2 tane. Gel takım geri dönelim.
Burada
Kamp ateşi çıktı mı?
Yok.
Bende var.
Vay da. Uy kur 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 kardeşim. Şuraya kur ya. Yandan da yemek toplayalım.
Dur şuraya aynen. Bu yemeklerle de benzin yapabiliriz.
Benzinleri şimdilik bırakıyorum, alacağım. Yemekleri alayım.
Yemeklerle de benzin yapabiliriz.
Oh. <laughs>
Beni duymuyorlar hiç ya.
Tamam. Yok yok, bilerek yedim. Açlıktan öleceğim biliyor musun İbrahim?
Geliyor geliyor ses.
Evet arkadaşlar, yalnız tipi çok kuvvetli. Bize yardımcı olmuyor bu İbrahim.
Kim?
Tipi çok kuvvetli, ateş.
Ha. Bir harla bakayım sen onu.
Eve gidelim ya. Eve gidiyorum ben. Ben eve gidiyorum.
Buradaki harita daha büyük sanki.
Bir harlasana bir. Bu harita daha büyük tabii ya. 2 çarpı 2 bu 3 çarpı.
Evet. Oyun harbi zormuş ama arkadaşlar. Ben bu kadar zor olduğunu hatırlamıyorum ya. Bak. Hala ilk görevdeyiz. 2 benzin bulduk ya. Ne yaptınız abi? Kaç benzin buldunuz? Kaç benzin buldunuz?
Bizi Berkay bir göreve götürdü. Görev yapılamıyor.
Abi yani.
Berkay oyalıyor bizi.
Ha bu bilim adamı yerini kapatmışlar ya. Normalde açılıyordu ya direkt.
Ya Berkay.
Biz bir tane benzin koyduk sadece içeri. Onu da ben koydum bu arada.
Bravo.
Bunu da belirteyim yani. Mehmet abi daha
İki benzin bende var. İki benzin bende var. Abi çok seri dağılmamız lazım sevgili takım.
Suat gel Suat. Suat burada bir yer var gel.
Tamam Berkay.
Gel sen de gel.
Yok aynı takım, aynı takım. Herkes aynı takım.
Sen o yemekleri bırakmışsın.
Biz nereye gidiyoruz?
İbrahim, Jasfield siz bir de gidin.
Çöktüm yemeklere Selo.
Ayeska sen Berkay'ı takip edinsene.
Sesime gelin, sesime gel, sesime.
Selo ile Ayeska siz Berkay'ı takip edin. Jasfield, İbrahim siz de gelin.
Geliyorum Berkay.
Biz de şu tarafa gidelim. Bu işi halledelim İbrahim kardeşim, kaybedeceğiz ya.
Geliyorsun. Gelirim.
Ses kontrol. Ses kontrol.
Görev bizde zaten. Kaç benzin lazım? Kaç benzinin var? Onları bırak, bizimki lazım önemli olan.
CTRL'ye bas kardeşim. Telsiz için. Selo ses vermiyor hiç telsizime. Hain olabilir mi? Selo hain olabilir mi?
Söylesene nasıl
Söylüyorum CTRL'ye basması gerektiğini.
ses vereceğini.
CTRL'ye bassana Selo.
Aa var, gel gel. Bir tane ufak malzeme var.
Selo'dan ses yok İbrahim.
Yakında değil herhalde.
Bir benzin çıktı.
Karışıyor.
3 benzin var bende.
Güzel.
Selo şüpheli. Afiyet olsun İbrahim.
Eyvallah Suat. Pişmiş bir de biliyor musun? Yere düşürmüşler bir de.
İbrahim senden tırsıyorum bu arada. Tipin çok tehlikeli.
Gel.
<laughs> Ayı var İbrahim.
Hadi gel.
Ayı var. Bunu keseriz sen. Hazır mısın?
Gel gel buraya gel.
Ha, tamam geldim.
Ayıyla işimiz yok.
Burada 2 benzin var. Justfield yerin var mı?
Var var.
Bir tane de ben aldım.
Bir tane aldım.
Bunu neyin yerine alalım?
Anakart alayım mı? Çark veya anakart.
Burada önüm.
Hurdayla anakart.
Yemek aç mısınız? Aç mısınız?
Yok, bana lazım değil yemek. Ben bıraktım zaten.
Bana da değil.
Just Fit şunları alsana şu köşedeki.
Tamam, yemek attım yere bir tane.
Hangi köşe, şu yerdekiler mi?
Şunu alalım bakın, şey lazım olur ya.
Sol sol sol. Evet, onları al.
Benzin var.
Oy bu ne bu ne bu ne?
Çarklı anakart var.
Bu çok iyi.
Hangilerini alayım? 3 benzin oldu bende.
3 benzin. 3 benzin de bende var.
9.
Tamam.
Sis mi medkit mi? Bence medkit'in yerine sis alalım ya. Ne oluyor İbrahim? Ayı mı kesiyorsun?
Ayı boğan. <laughs>
Ya biri saldırıyor sandık ya.
Tamam. <laughs> Tamam gidelim. 6 bizden.
Al.
6 da diğerleri bulsun.
Kaldıracağız yoksa.
İbrahim çantayı nasıl yapıyorduk bu oyunda ya?
Ayının şeyiyle 3 tane derisiyle 2 tane çark gerekiyor.
Tamam devam.
Et
Şimdi
Evet, tamamlayalım.
almayacaksınız mı?
Selo, evet Selo'ya.
Gel gel. Al gel istersen.
Selo Selo.
Benzinleri bırakma.
Ben aldım.
Selo ses 1 2.
Yok yok, benzinler 2 tane var hala.
Bunlardan da yemişlerden de yapabiliriz Suat.
Selo.
Yerin varsa 2 tane kes, bir tane benzin yaparız.
Senin canın azaldı değil mi İbrahim?
Tamamlarız.
Canın azaldı değil mi senin? Senin canın azaldı değil mi İbrahim?
<laughs> Niye soruyorsun sen?
Yok ona göre. O, ışınlanıyoruz İbrahim.
Işınlanıyoruz biliyorum.
Sana yemek verecektim ya.
Evde buluşalım.
Selo'yu döveyim mi? Yanıma gelirse. Gelmedi. Ev ne tarafta acaba? Hadi bakayım. Şunu yiyelim arkadaşlar. Şu turtayı. Benzin yaparız şunlarla. Şunlarla benzin yaparız. Şunları alayım. Şunlarla benzin yaparız. Bir tane yiyeyim. Tamam. Oo, görev yerini buldum lan. Tamam bak, görev yerini unutmayalım. Görev yeri burası. Dümdüz yukarı gideceğim. Hayır ayı. Ayı. Tamam. Sağ altta. Sağ alt tarafta. Sağ alt tarafta. Nay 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 nay. Ses 1 2 ses 1 2. Ses kontrol.
Suat.
Oho Berkay. Berkay. Selo yanında mı?
Evet.
Hain Selo hain.
Selo sen telsizime niye cevap vermiyorsun?
Hayır.
Telsiz bende değil ki.
Selo. Kaç benzin topladınız?
Suat burada açılacak yer var. Suat burada açılacak yer var.
Suat nereye
Gelin lan.
Tamam geleceğim geleceğim bir dakika.
telsizi var Suat?
Bende mavi renk.
3 benzin bende var Suat.
Selo beni köşeye sıkıştırdı. Silahla sıktı arkadaş.
Herkes burada. Sıkayım kafasına. Nerede? Hemen gösterin.
Abi Selo hain bence de bu arada.
Yakınlarda geziyor.
Selo
Hemen sıkarım
Selo net hain.
telsiz ses vermiyor.
kafasına.
Abi o sniper var abi. Gelin takım, benzinleri koyalım.
Aynen kutu açtım.
Gelin abi. Telsizleri koyalım.
Hem kutu açtı hem silah.
Telsiz ne ya? <laughs> Neredeydi bu görev yeri ya?
Solda. Gel sesine gel.
Ha şurası.
Gel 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 gel.
Aynen. Bir koyun bakayım. En son ben koyacağım. Bende çok fazla var.
Kaç tane var?
Bir tane koyulmuş. Allah razı olsun.
Ben koydum onu da bak. Ben koydum onu da.
Ya.
Yazıklar.
4 oldu. 4 oldu Suat.
Tamam 4 oldu. Herkes koy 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 koy.
Aa, bir yer açık, bir yer biliyoruz biz açamadık. 3 kişilik.
Gel burada var, direkt açalım ya. Suat üstümüze alalım ya.
Ha gel gel.
2 tane. 2 tane.
İşaretli bırak.
Ben burada nöbet bekliyorum. 2 tane.
Tamam şuraya açalım biz.
Tamam.
Nerede benim o?
Tek kişi tehlikeli ama.
Kardeşim şu cüsseme bak bakayım.
Üstte hemen şurada önümüzde.
Ben 3 kişilik tutarım burayı.
Sık sesimizi duyuyorsun.
Selo! Selo geliyor, yardım lazım. <laughs> Selo!
Aha.
Alo.
Selo ben hırsızım, size oynarım.
Olur.
Nasıl?
Selo şurada Anska. Onun kafasını karıştırmaya çalışıyorum.
Hırsız falan.
Duymasın.
Suat.
Selo, Selo, oy Selo, dal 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 Selo.
Alo?
İbrahim koy kardeşim. Selo hain. Selo'yu yakalarsanız dövün.
Alo?
Yardım yardım.
Suat malzemeleri getir abi.
Koş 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 koş.
Kovalama kovalama gel. Hayır gel kovalama.
Tamam oldu, koş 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 koş.
Telsiz olan kimse yok mu?
Hemen şeyi açalım. Bilim adamın yerini açalım hemen. Ya da açmayalım.
Elo'yu hemen
Berkay, Berkay.
Şu an görev taşıma.
Yeri biliyorum. Son yeri biliyorum Berkay. Direkt görevi bitir. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu?
Bak.
Ne oluyor?
Taşıma var ya orada.
Lan yıldırım çarpıyorlar. Takım. Ses kontrol, ses. Mavi telsiz. Ne oluyor lan? İbrahim ne oluyor?
Selo'yu sürgün, Selo'yu sürgün.
Berkay.
Elo'yu sürgün etsene Suat.
Selo'yu sürgün yapalım.
Selo'yu sürgün versene.
Arkadaşlar ben son yeri biliyorum.
Bozdular,
Son görevi biliyorum. Sağ alta inmemiz lazım.
Suat.
Tamam görev asıl malzemeleri
S8'i duyamıyorum. Abo.
git top. Hava çok kötü Suat.
Yazışalım, yazışalım.
Beyler bozulmuş, çarpışlar bozulmuş.
Yazışalım. Yazın.
Yardım edin. Seni saldırıyor. Ekip. Evin ortasında
Bozdular. Dur, kavga var, kavga.
Oy canımız ortada.
Selo elektrik çarptı.
Bu ne lan?
Aa.
Beşim çarptı.
Berkay şeyi bozdular ya. Ulan ne oluyor lan?
Bir tane koydum ben.
Bende yok, bende yok. Bir benzin lazım. Berkay bunu yaparız ya. Ben bunu üstümde tutuyorum. Bak bunu üstümde tut. Oh be. Berkay ben bunu üstümde tutuyorum.
Tamam.
Bunu yaparız.
Suat. İkinci görev pil taşıma çok kötü.
Evet.
Ciddi misin?
Evet. Nerede şey?
Nerede?
Piller sağ, iki tane pil sağda hemen.
Takım benzin var mı üstünüzde?
Aynen onları bulduk.
Yer.
Üstünüzde benzin var mı?
Benzin kutularda
Yer nerede?
Bir tane benzin lazım.
vardı bir tane.
Yer nerede arkadaşlar?
Kutularda vardı bir tane.
Koy koy şeye koy.
Bir benzin sağ en altta İbrahim. Sağ en altta.
Tamam.
Sağ en altta.
Daha var bir tane.
Abi benzin getirsene Mehmet abi.
Pil nerede peki?
Hemen çalıştıralım şunu ya.
Ben şuraya alarm kuruyorum.
Pil sağda.
Abi 14 dakika kaldı. Alo? Kim o? Telsizdeki kimsin? Mehmet abi buldun mu benzin?
Buraya alarm kurdum. Girme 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 girme. Ya Suat ya.
Çalışıyor abi. Çalışıyor abi.
<laughs> Tamam.
<laughs> Abi Mehmet abi benzin bulmamız lazım abi seninle.
Kutularda var benzin kutularda.
Tamam abi gel bir benzin bakalım seninle. Son görevin yerini ben biliyorum ya. Ben bakabiliyorum abi, bekle abi. Şu açılmış kutulara bakabiliyorum. Oo şüpheliler. Oo ayda. Abi Mr. Rhymes sen ve İbrahim üçünden biri açmış diyor bunu.
Ben açtım o kutuyu zaten. Bunu aldım ya, elimdekini kutudan aldım ya.
<laughs> He tamam. Ama bana güvendim bu bilgiyle birlikte değil mi abi? Şunu da açsana abi.
Daha dolmadı. Ama sana ateş etsem açılabilir.
<laughs> Aa, abi şurada şurada şurada.
Benzin var abi.
Şunların üçünden bir benzin yapılır gel.
Solda biri var.
Biz varız biz varız.
Biz varız. Biz varız Berkay.
Bende şey var bu arada. Benzin var.
Benzin mi?
Bitireyim mi gidip?
Tamam. Al Berkay al benzini verdim sana, sen ona git, biz son göreve gidelim.
Aa, aynen.
Sen orayı çalıştır.
Tamam.
Biz Iron Sky'ı koruyoruz.
Şimdi nereye gideceğim ben?
Iron Sky onu nereye götüreceksin?
Tamam siz koruyun, ben bırakacağım bunu.
Onu sağ alta götüreceksin. Nereden aldın onu?
Oralardan bir yerden aldım. Sağdan aldım.
Bunu sağ alta götürmesi gerekmiyor mu?
Berkay'ın yanına mı?
Sanki oraya götüreceksin ya.
Ha.
Gel gel gel. Gel. Kurtları biz hallederiz. Sen diğerine git abi. Bu tamam. Mehmet abi. Bu da tamam. Mehmet abi şüpheli bu arada ya. Bunu sağ tarafa götüreceğiz herhalde kardeşim ya. Ben geliyorum arkandan.
Buna bakalım bakayım. Bunu kim açmış bakacağım.
Gel.
Berkay, Jasfeld, Mehmet abi.
Ben de dedektifim de bakılıyor mu?
Ya Mehmet abi hain ya. Mehmet abi hain takım. Her kutuyu Mehmet abinin ismi var ya. Gel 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 gel.
Ben koyuyorum koy.
Tamam, Mehmet abiye güvenmeyin.
Herkese koydum şu an.
Ya getir getir bir tane.
Hain değilim ya.
Bir tane kaldı.
Hain. <laughs> Hain değilim ya.
Ayeska bir tane kaldı. Bir tane. Koy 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 koy. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Son kaldı.
Buradan açalım, nerede olduğunu gösteriyor sana.
Ha süper. Sol tarafta. Gel gel son. Ha şunları alalım. Şunları alalım. Cam basarız. Acıkırsak. Berkay şeyi tamir etti. Bravo takım. Gelin. Oo biri ölmüş. Biri ölmüş. Vallahi ben Mehmet abiden çok şüpheleniyorum ya. Ne diyorsunuz? Bence Mehmet abide sıkıntı var. Gel kardeşim beraber gezelim. Benim ayak izlerimi takip et. Aha burada. Kim var orada?
Ben varım, ben getiriyorum pile.
Tamam gel İbrahim. Ben seni koruyacağım.
Taşıyorum pile.
Seni koruyacağım. Ayenska şeyi koruyalım, gel İbrahim'i.
Benim can gidiyor da.
Siz var size.
Açlıktan mı gidiyor? Oo bende var İbrahim, bravo.
İkisinden de gidiyor.
İbrahim bravo. Şu mavi telsizi al Ayenska.
Ver. Evet.
Hepimizde mavi telsiz var.
Buradan konuşabiliriz rahat rahat.
Aynen İbrahim. Kardeşim ben önden bir gidip bakayım mı şöyle?
Ben de görev yeri gözükmüyor.
Gel beni takip et. Bir şey söyleyeceğim. Sende kamp ateşi var mı?
Kamp ateşim yok.
Tamam bunu koyalım, hemen eve koşalım.
Ben sığınmacıyım. Az çok güçlüyüm bu arada size göre.
Tamam gel beni takip et, ayak izlerimi.
Tamam, gördüm görev yerini.
Alo.
Karşıda. Yok yok, direkt karşıda gel.
Tamam. Aynen bunu koy, direkt eve dönelim.
Az önce kapan koymuşlardı ama.
Yo yo biz az önce koyduk, sıkıntı yok. Eve dönelim, hemen bir canlarımızı toparlayalım. Sonra geri döneceğiz. Ayenska duyuyor musun bizi?
Ben kapan yerleştirdim.
Evet. Zaten buldum.
Tamam direkt.
Direkt eve dönmemiz lazım.
Aynen direkt eve dönüyoruz kardeşim. Şimdi radyoyla şeyi çağıracağız, helikopteri. Oradan kaçacağız. Bravo.
Aa, çağırdılar.
Çağırdılar mı? Direkt gidelim mi? <laughs> Satış. Hiç kimseyi beklemeyelim takım. Ne diyorsunuz?
Mantıklı.
İbrahim gel gel satalım şunu.
Gitmesinler bizden önce.
Aynen koş satalım ya. Ben de sis bombası var. Orada bir basarım. Kim kime vurur göremezler. Ya işte kamp ateşi olsa canım az benim ya.
Benim de canım az. Yolda yakalamasınlar bizi.
Vallahi yakalarlarsa çok kötü satarız İbrahim de bir deneyelim. Denemeye değer ha.
<laughs> Değer değer.
Gidiş yolumuz kapı. Ama bu yol çok uzak ya. Biz gidene kadar bence onlar ulaşamazlar. Önceden öngörmedilerse.
Direkt karşıda bu ya. Ben zaten donduğum için suya girdim. Zaten donuyorum. Kestirmeden giderim en azından.
Geldim ben.
Arkamdan biri geliyor.
Burada inşallah mayın yoktur ya.
Şurada tuzak var. Bir tane tuzak var. Onu koyayım mı? Bir işe yarar mı?
Hainler orada mı?
<laughs> Çok fena acayip satasım var. <laughs> Başlat deyin, başlatayım. Başlat demenize bakar bak. Başlat deyin, başlat.
Suat Berkay da burada.
İbrahim oy arkanda arkanda İbrahim arkanda.
Tam vurma vurma. Bir tane vurdum tamam.
Bekle.
Mehmet abi İbrahim Ayın abi.
Kaçtım.
Ah be kaçtı.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ben biliyordum Suat bana satacağını, acele ediyordum ya.
Aa bizi bıraktılar. Bizi bıraktılar.
Görüşürüz abi.
<laughs> Ya ben bastım tuşa, ben bastım ya.
Atla abi atla suya atla abi atla.
Oğlum.
Yüzeriz abi gel.
Bizim başka gidebileceğimiz yer yok mu?
Kanka bu ne?
Başka bir şeyimiz kalmadı mı?
Var. Bir daha çağıracağız.
Hadi yapalım.
Ya İbrahim'i de satacaktık ya. Allah.
Gel eve gidelim abi.
Evet takım bravo. Allah Allah.
Güzel de güzeldi Suat.
<laughs>
Evet abi iyi bir ders oldu. Öğrenmiş olmuştur ya.
Aynen takım bravo. Birbirimizi satmadık. Bunu diğer oyunlarda unutmayalım.
Doğru. Kazazede yardım geliyor. İkisi kalmış sadece.
<laughs> Oy buraya alarm kurmuşlar. Burada biri saklanıyor. Bakınsana R'ye basınsana. Bak burada Selo saklanıyor. Alarm kurmuş.
Evet selam. Ama sıkıntı şu, görevi yaptı adamlar. Aa yapmamışlar, bozmuşlar.
Aynen.
Burayı bozmuş bak.
Yo, ha bunu gelip tamir etmeleri gerekiyor.
Evet evet. Kaçış aracını başlatamayacaklar.
Mehmet abiye gidelim. Hemen ışınlanalım.
Biz başlatabilir.
Abi kursana hemen.
<laughs>
Bunlar sığınmacı birisi.
Bıraktım dışarı.
Tamam.
Ateş yapacaklar. Sakin sakin oynayacaklar gibi. Hayrın ateş basalım.
Daha evet daha
Ha, basmayalım basmayalım.
Abi alıyorum hemen.
6 dakika var.
Bir de bomba bıraktım dışarı.
Kaçabilirler bu arada.
Ya ben soğuktan öldüm ya.
Daha 6 dakika var. <laughs> Şaspit sen mi?
Gel abi yakında dur.
Aynen ya.
<laughs>
Bak bak utanmadan bir de şey basıyorlar ya.
Neyi söyleyeyim İbrahim'e?
Üşütme mi basıyorlar bize?
Yok cam basıyorlar da bırak gittiler şimdi cam basıyorlar.
<laughs>
Ben gördüm mü?
Ah be. Olsun, biz ikimiz de yaparız Berkay bunu.
<laughs> Ya yaptırmayalım bunlara, yaptırmayalım.
Yaparız abi.
Bence
Suat şeyi hatırlıyor musun? Tam görevi yaparken bastığında engel oluyor.
aynen tam binerken basıyorduk.
O olabilir ya.
Ha?
Başka biri öldü ya, o
Evet.
<laughs>
takım arkadaşı olabilir aynı.
Bak hiçbir şey basmayın.
Azalsın da.
Elinizde bekletin, tamam mı? Üşütmeleri.
Ama zamanımız yetmiyor çünkü.
Tam böyle şeyi çağırıp bindiklerinde sırayla basalım, binmesin.
5 dakika var ya, daha yaparız.
Olur olur.
Mehmet abiyle Berkay'ın sesi çok mu az? Hemen açalım.
Bu neymiş? 3 numara.
Nereden açıyorduk İbrahim sesleri? Tab mı?
ESC oyuncular.
Şu an içmiyorlar.
He, can gibi bir şey basıyor. Cam.
ESC oyuncular en sağda şey var.
Aynen, buldum.
Tuzak da var.
Aşağı doğru indiriyor orada ses aç.
Biz gidip öldürebiliriz onu. Tuzakla bombamız var.
Hani.
Aa, ama kaçmamız lazım yine de.
He,
Şu an nasıl?
Öldürünce bitmiyor.
tamam o zaman yapalım.
Bir de suya sakın girme, donuyorsun direkt.
Şu an nasıl?
Oh be, sonunda.
İyi mi? Güzel. Daha da açabiliriz bu arada.
Benim şuradan beri almam lazım.
Mehmet abi bir tık daha. <clears throat>
Alabilirsin hepsini. Bir tane daha var.
Tamam. Hemen seri gidelim.
<laughs> Berkay'ı bindirelim bence.
Bana tarif etmen lazım.
Mehmet abi binmesin.
Biz iki kişi yapabilecek miyiz? Kapıları 3 açıyorduk.
Bindirelim Mehmet abi.
Ya büyük ihtimalle kapıya gerek kalmayacak ya.
Berkay net satar.
Aynen. <laughs> Berkay değil mi? Önce kim binerse diğerini yapalım o zaman.
Berkay kesin satar.
<laughs>
İbrahim bir sonraki oyun keseceğiz seni İbrahim.
Satmaz da gelmez de.
Suat'la İbrahim, ben hain olmasam bile keseceğim.
<laughs>
Eyvah.
Sırf zevkine keseceğim.
Şey mi? <laughs> Dolduğu için mi gemi gitti yoksa onlar mı git dediler?
Hayır, hayır ya.
Ay Tutmaç hoş geldin.
Başlattılar süreyi. 20 saniye mi ne sayıyor?
Doldu doldu. Bak hele doldu diyeceğiz. Doldu diyeceğiz, tamam mı? Mavra, ortak
Oldu
Buraya tuzak
mavra bu.
diyeceğiz.
3 3 slot 3'tü diyeceğiz.
kurmuş olabilir abi, dikkat et.
Slot 3'tü diyoruz.
Hain kaçacakları yere pusmuş herhalde ya.
Kapıya falan tuzak kurmuş olabilir evin.
Evet.
Biz kuralım.
Bakalım.
Zaten evden attık mı?
Justify'da öldürmüş.
Evden atalım.
Yok, kaçacakları yer değil.
Bir yere pusmuş.
Şeye arızanın yerine pusmuş.
Oraya bir de tuzak falan koymuş.
Ha, arıza yerine pusmuş. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kaçamayacaklar bence. Çağırdılar.
Aa yok, bir oy var. Bir oy var. Gel sen de oy ver.
Benim oyun var zaten.
Tamir gerekli diyor. Bak çağırabileceklerini sanıyorlar şu an.
Benim canım azalmış ya. Ben can basayım bir şeyine.
<laughs> Çağıramıyorlar.
Hadi gidelim.
Şu aşağıdaki yere bir daha gideceğiz.
Can.
Fark etti.
Ben buraya tuzak kuracağım bu arada.
Berkay fark etti.
Şey yapmayın takım, bak şu dörtte bir tane kar işareti var, görüyor musunuz? Ona basacağız. Şu an basmayın hiçbir şey.
Ben bekletiyorum, bekletiyorum.
Aynen aynen.
Bir tane bari kilim olsun ya.
Hı.
Evet, rollü daha keyifli aslında ya. Değil mi? Rollü daha keyifli.
Aşağıda kurduğunu kapan zannediyor bu arada. Hain. Nereden bilsin sadece alarm o.
<laughs> Aynen.
Kursiklerini ötecek.
Öyle vici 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 edecek sen. Ama bayıltıyor İbrahim, bayıltıyor o.
Evet.
Şey yapıyor, hızını düşürüyor düşenin.
Allah.
Aynen. Böyle bir güncelleme gelmiş. Selo düşmüş kendi kendine.
Sen o niye düştü?
Selo niye düştü?
Yüksekten düşmüş burada.
Nasıl ya?
Burada yüksekten düşmüş.
Soğuktan.
Canı azken yüksekten düştü.
Ya, kendi alarma bastı bir de. <laughs> Evet, Mehmet abiye gidiyoruz.
Ben de
Yalnız biraz yavaş hareket ediyorlar.
Can basarsak deriliyor muydu?
Doktorda oluyordu. Burada bilmiyorum. Burada sanmıyorum ya. Aranızda doktor var mı?
Ben denedim şans.
Kaybettiler.
<laughs> Evet.
Hain öldü bak, oyun bitti. Yani
Kimdi hain?
Yokuş aşağı yuvarlandı.
Selo.
Selo muydu? Hayda.
<laughs> Selo sen nasıl öldün?
Selo sen yüksekten mi düştün?
Evet, evet Selo.
Ali. Ben aslında hain bendim ya. Ben kılık değiştirmiştim.
Ben düştüm oyundan ya. Benim kılığımı çaldı. <laughs> Ben değildim o.
Ha Mehmet Emir sendin. Nasıl öldün?
Soğuktan öldüm ben.
Hayda. <laughs>
Soğuktan ölmüyorsun ya.
Suat'a dislike verdim.
Soğuktan canın azalmıştır. Sen yüksekten düştün.
Siz kazandınız mı Berkay?
Olabilir.
Bana bunu söyle kardeşim.
Kaybettik.
Nasıl ya?
Suat sattı.
Suat sattı. Mehmet abi dislike ver abi.
<laughs> Dislike mı? Ben Berkay bana dislike vermesin diye ona dost verdim.
<laughs> Mehmet abi rövanşa bassana.
Rövanş.
Mehmet abi de dislike vermesin diye ona da iyi lider verdim.
Artık çok geç.